Selamun aleyküm arkadaşlar. Sanayide öğlen yemeği nerede yiyoruz? Caminin karşısında Karamanlı büfe var. Hemen dükkanımızı da karşısında. Öğlen ustalarımız, çıraklarımız burada yemek yiyor arkadaşlar. Buranın sahibi arkadaşımız burada işletme. Ustamız burada. Kebapçı Hüseyin abimiz orada. Bakalım bize ne yapıyor? Bugün öğlen yemeğini ne yiyeceğiz? Bir bakalım. Anlatalım ne yapın. Evet, iyi misin?
İyi abi, hamdolsun, sen nasılsın?
İyi, burada ne var ne yok? Yemekleri tanıt bakalım.
Abi günde 10 çeşit sulu yemeklerimiz çıkıyor.
Değil mi?
Dönerimiz var, kebap, Adana, Urfa, tavuk şiş, kanat, köfte.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Hüseyin abicim kolay gelsin.
Eyvallah abim benim.
Ustam nasılsın? Sen ne yapıyorsun burada? Evet Hüseyin ustam kolay gelsin. Ne yapıyorsun burada?
Eyvallah. Vallahi kebap yapıyoruz. Izgara çeşitlerimiz var. Gelen müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, Hüseyin abi burada ızgara yapıyor kendi. Sanayi usulü. Canınız çektiyse kusura bakmayın. Burada Hüseyin abi neler yapıyorsun burada kanat başında?
Adana, Urfa, tavuk şiş, kanat, köfte ne arzu ederseniz ızgara çeşitlerimiz mevcuttur.
Aynen. Bu Bağcılar Güngören sanayide arkadaşlar. Sanayi mutfağı diyelim. Böyle sanayide ne yemek istiyorsanız burada görebilirsiniz. Ustamız da bu işi biliyor. Yapıyor yavaş yavaş. Vay vay maşallah diyelim.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi Adana servisimiz hazır.
Eline koluna sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, burada sanayide öğlen yemeği elemanlarımız buraya geliyor. Burada yiyor. Hüseyin abicim gel abi. Elinize sağlık diyelim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler.